Selam arkadaşlar. Keskin Balıkçı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki geldiğimiz meraya geldik. Evimizin yakınındaki. Kum balığı attık yine. Turna için, kızıl kanat için. Oltalarımızı attık. Bekliyoruz, daha bir şey yok. Hava da biraz esiyor, serin. Bakalım nasip de olursa videoların arkasına eklerim dostlar. Görüşmek üzere. Oltasız olan bütün arkadaşlara rastgele diyorum. Selam dostlar. Keskin Balıkçı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Ankara Mavi Göl'deyiz. Oltalarımızı attık. Bekliyoruz, daha henüz bir vuruş alamadık. Geçen hafta şu karşıda bir burun var arkadaşlar, oradaydık. Güzel bir av olmuştu. Yakala bırak yaptık. Bugün daha bir şey yok. Bekliyoruz. Yaklaşık bir saat falan oldu. Herhangi bir vuruş alamadık. Burası şöyle arkadaşlar, güzel bir yer. 8 tane olta attık. Şu tarafta da arkadaşlar var. Onlar da canlı atmışlar. Bir tane turna aldılar. Küçük. Bakalım nasibimizde varsa gelir inşallah. Balık vurdukça, vurursa şayet olta videolarımızın arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Evet dostlar. Yine yakaladığımız kum balıkları bunlar. Bunları takacağız. Geçenki videomda dediğim gibi bunlardan bayağı bir yakalayıp böyle tabaklara dizip buzluğa koyuyoruz, stokluyoruz. Bize yıl sonuna kadar yetiyor. Şimdi şu ileriye bir olta daha atacağım. Bir de o tarafı deneyeceğim. Bakalım bir. Evet.
Biz bir saate gideceğiz abi dedi.
Yine böyle takıyorum.
Şimdi sen gümüş mü atacaksın?
Bir tane deneyeceğim.
Ha? Şöyle seni de çekeyim.
Hüseyin.
Efendim.
Bu da geleceğin balıkçılarından Küçük Hüso.
Şeyi getir oğlum.
Bizim Mehmet kardeşimin oğlu. <clears throat> Mantar atacağımış. Yandaki balıkçı arkadaşlar 2-3 tane gümüş vermiş. Şansını bir denesin bakalım. Ben de oltamı hazırladım. Onu alıp şu taraftan sallayacağım.
Tamam.
Evet, evet dostlar.
Takıldı bir yere. Takıldı.
Ya hızlı
Hadi ya.
Vallahi.
çeksenize.
Ha geliyor.
Hızlı çek.
Evet dostlar.
Çek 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 çek.
Takıldıydı. Kurtardık. Kamışı götürüyordu lan. Nasıl yatırdı? Nasıl bir şey acaba?
Çek Hüseyin.
Oo oğlum.
Son anda kaldırdım. İyi geldi.
Yavaş.
Kaldır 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 kaldır. Koy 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 koy.
Oğlum bu nasıl bir yaratık lan?
Dur Hüseyin tekrar gelir çaparsın.
Maşallah. Maşallah.
Tam ideal boy kızıl kanat.
Oğlum kaç santim lan bu? 45 santim var mı? 40-45 santim.
35 falan garanti.
Çok güzel vurdu. Çok. Geç bakayım. Evet.
Kancadan çıkarttım.
Bizim küçük balıkçımız. Bu nasıl bir balıktır böyle?
Gayet güzel bir balık.
Hı?
Mis gibi. Yaklaşık 250 gramı rahat var.
Kamışı götürüyordu.
Son anda tuttuk.
Ama
Evet, kamışı götürüyordu. Hüseyin'in kamışı zoranda yakaladı.
senin bir
<laughs> Canavar balıkçı ya. Getir bakayım bir. Getir bakayım bir.
Allah.
Bırak.
bırak Hüseyin.
Evet arkadaşlar.
Maşallah var arkadaşlar.
Hüseyin.
Şöyle bir balık.
Bizim şey yapalım, şu öbürüne şey yapalım.
Dostlar.
Tamam dur şunu atarım sepete.
Maşallah var arkadaşlar.
Bak ben tutmasam gidiyordu.
40-45 santim.
Bak öbür oltamızı götürürüz onun için.
Bu da erkek. Bu bayağı bir büyük olduğu için bunu alıkoyacağız.
Şimdilik koyalım da sonra belki salarız.
Evet. Yer değiştirdiğimiz iyi oldu mu kardeş?
İyi oldu, güzel oldu.
<laughs> Nasip.
At.
Hadi bismillah. <clears throat>
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aha. Yok kum balığı. Buranın balığı.
Evet. Bunlara koyduk.
Yok yok, buranın öyle kum balığı.
Attık suya.
Onu neyle tutuyorsunuz abi?
Bir dahaki balıklarda görüşürüz.
He?
Dur. Evet arkadaşlar.
Burası bereketliymiş ya.
Oltamızın birine daha vurdu peş peşe. Oltayı boşlattı var diye tahmin ediyoruz.
Kamışı götürüyordu son anda ben tuttum.
Onu da çekeceğiz.
İndirdi şunu bayağı.
Var, vuruyor.
Evet arkadaşımız var dedi.
Usta şu şöyleydi. Şöyleydi şöyle oldu.
Hadi bakayım nasip.
Hala vuruyor.
Daha ucunda balık var diyor Mehmet arkadaşım.
Maşallah burası iyi bereketli.
Vuruyor vuruyor.
Şimdi
Deminki pörçtü. Bakalım bu sefer ne çıkacak.
Bu da böyle.
Bu da pörç arkadaşlar.
Bu da iyi.
<laughs> Maşallah.
kaldır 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 kaldır. Tutuyor tutuyor tutuyor.
Maşallah. Hop.
Dur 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 dur.
<laughs>
Getir bana.
Dur ben alırım.
Maşallah.
Evet, yer değiştirmemiz iyi oldu arkadaşlar. Öbür taraftan yine bu tarafa kaydık. Evet. Oo, sütüne bak hele nasıl akıyor la. Erkek hep.
Ya bunlar... Oğlum dur.
Evet.
Çekil, ben şöyle bir geçeyim.
<clears throat> Evet, getir bakayım.
Hadi diğerine de.
Hüseyin'im, onu da alayım ben.
Buyurun.
Onu da alayım.
Bırakayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu da 250 gram.
Bir balığımız daha geldi. Bu da öbüründen biraz küçük.
250 gram ya da fazlası.
Maşallah diyelim. Bunu da alıkoyacağız.
Şu anda gelecek bence.
Evet. Al Hüseyin'im. Al canavar.
Ananı satayım.
Yavaş yavaş. Elini ha öyle yap.
Aa.
Aferin sana ha.
Bırak.
Hadi bakayım.
Ah, dikeni battı. Hadi orası çok ağrıyor.
Onu da atacağız. Evet arkadaşlar. Oltamızın birine bir balık daha vurdu. Mehmet'im buna da vuruyor.
Hangisi?
Vallahi buna da vurdu.
Allah Allah.
Vallahi vurdu. Boşladı. Sen onu bir çek. Bu balıklar da duruyor duruyor peş peşe vuruyor. Nasıl bir şey ben anlamadım. Şunu bir çekelim önce.
Zilini al.
Çekiyor arkadaşımız. Dur. Dur bekle, göremiyorum.
Küçük bir şey.
Küçük müçük.
Hadi.
Dostum. Heh. Tamam olsun. Küçük olsun. Küçükse salarız.
Ağırlaştı.
Ağırlaştı mı?
Hı.
Evet geliyor arkadaşlar.
Yine kızıl.
Yine kızıl. Maşallah. Maşallah. İyi mi? Evet. Bir kızıl daha geldi. Çok güzel. Arkadaş bu nasıl büyük bunlar böyle ya. Dana gibi olmuşlar la. Şuna bak ya. Getirelim kardeşim şöyle.
Dur şeyi çıkartalım da.
Şuna bak ya. Bu ne böyle ya. Allah Allah maşallah. Getir be.
Heh.
Dur.
Kancayı iyi yutmuş.
Hı?
Kancayı iyi yutmuş.
Dur dur.
Hüseyin.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir balığımız daha oldu. Şuna bak ya maşallah ya.
40 santim var.
Var mı?
Var var. Bu öbürlerinden büyük.
Vay. Telefona sığmıyor la. Bu nasıl bir şey ya? Maşallah. Şöyle.
Kancasını ben çıkartacağım.
Hayır hayır.
Çok kötü yutmuş.
Niye?
Şey karga burnunu çıkart da bu çok yutmuş.
Evet dostlar. Bayağı büyük maşallah. Üçüncü balığımız. İkinci geldiğimiz yerde güzel bir
Ver.
Bu bak çantayı ne yaptın?
aksiyon devam ediyor.
Tamam, sen bana bırakır mısın balığı?
Hayır sana bırakamam.
Ya ben alırım baba.
Bunu sen alamazsın.
Tarih
Emin misin?
Hı.
2023
Her türlü iddiasına varım.
Nisan 30'u mu bugün?
Ağzıma.
30'u.
Nisan 30.
Baksana ta nerede?
Gördün mü?
Çok mu kötü yutmuş? İflah olmaz diyorsun yani.
İmkanı yok.
Tamam. Evet, oltamızın biri mi çalıyor diyeceğim.
Yok şey.
Şöyle gördüğünüz üzere.
Dur. Evet.
3 kızım.
Üç balığımız. Ama ben sana dedim değil mi? Şu ona vuracak. Ondan sonra ona vuracak. Bir tane de şuradakine vuracak.
Tamam dur dur oğlum o şunu şey.
Evet.
Onu almışsınız demek ki.
Evet dostlar, bakalım oltamıza bir balık daha vurdu ama bizim ufaklık yapıştı.
Geliyor bu arada. Ağır ağır. İyi geliyor. İyi geliyor.
Küçük. Ha geliyor.
1 kilo.
Yapıştırdın.
Yavaş oğlum yavaş.
Yavaş oğlum.
Sakin sakin.
Ne yaptın lan oğlum? Küçük adama küçük balık gelirmiş. Gördün mü?
Dur ağaca takacağım dur.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Getir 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 getir. Balık getir.
Tamam oğlum dur dur oğlum dur dur. Ya iyi yutmuş ha.
Abi dur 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 dur.
Hüseyin. Sen küçüksün diye mi küçük balık geldi la?
Bilmem.
Ha?
Bilmem, belki öyledir.
Öyle midir?
O şeyinden alacağız oğlum o karga burnunu nereye koydun?
Oğlum.
Karga burnu nerede?
Daha bak orada.
Ciğerine kadar yutmuş.
Kaldır onu.
Sen kamışı tut babana ver.
Yok çıkarmam.
Çıkaramazsın sen onu. Bak. Bak hele.
Yetişecek ya.
Bak hele.
Hevesleniyor.
Bak hele. Hadi bakayım bir çıkar da göreyim lan. Hadi lan.
Misnayı koparma da.
Hadi lan. Hadi lan. Balığı
Montuna vurma, montuna vurma balık.
mahvettin lan montunu.
Sen çıkaramayacaksın oğlum, tut ben alayım.
Görsen bir.
Hadi bakayım.
Sen şunu tut.
Acayip işte.
Sen yapamayacaksın, tut şunu.
Hadi bakayım.
Dur dur dur. Geliyor.
Dostum.
Aç ağzını aç.
Dostum.
Aha, gördüm onu. Baba. Öyle böyle yutmamış bak hele.
Sana dedik çıkaramayacaksın diye dostum.
Balığın canına okudum.
Şuna bak ne hale getirdin.
Bırak yere, bırak.
Öldü.
Bırak, bırak.
Balığı oğlum balık kanca çıkmadan telef oldu la.
Neyi?
<laughs>
Balık öyle böyle yutmamış bak.
Neymiş? İşi ehline bırakacaksın. Değil mi? Hı?
Balık çok yutmuş. Bak o bile çıkar.
Nasip.
Bu da vuruyor.
Evet dostlar, oltamıza bir balık vurdu. Yine peş peşe geldi.
Hüseyin.
Evet.
Şuna yem.
Yanımıza bir misafir geldi.
20 dakika.
Ona verdik çeksin diye hiç balık çekmemiş. Bakalım onun nasibine.
O da kız.
Arkadaşın şansına da kızıl kanat geldi.
Al. Getir getir getir.
<laughs>
Ağzına girdi kenarda.
O
Ulan düşeceğim neredeyse.
Amcası benim baba.
Hemen çıktı mı?
Çıktı çıktı. Bu kenardaymış zaten.
İyi. Dur. Aç lazım.
Oğlum bu çıktı zaten, yeni çıktı.
Mehmet ağzını bir açarsa. Aç lan oğlum, niye açmıyor ağzını lan?
Bırakıyorum.
Ver.
Atacak mıyız bunu?
Evet arkadaşlar.
Biraz sonra.
Hayır atmayacağız.
Yine şöyle bir kızıl geldi.
Hüseyin gel buraya.
He.
Maşallah.
Dur ver.
Dur oğlum sen.
Maşallah. Bunu da kuyulara atalım.
Gel.
Sen ver onu. Bırak. Tuttum ben, bırak bırak.
Dur getir ben atayım. Getir getir. Şimdi oradan şey yaparken şey yapar.
5 tane oldu. Bir yemek çıktı.
Evet arkadaşlar. Avımızı burada sonlandırıyoruz. Mehmet arkadaşımın işleri varmış. Bir de giderken şey yapacağız. Kum balığı yakalayacağız. Çünkü bir daha yakalamamızın imkanı yok. Bugün aldık aldık, alamadık, bir daha zor. Güzel bir av oldu. İnşallah sizlere güzel aksiyonlu biraz av seyrettirmişizdir. Bütün oltası suda olan balıkçı arkadaşlara rastgele diliyorum. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.